Sevgili takipçilerim, kaldığım yerden devam ediyorum. İki aşamalı videom. Ocakta ıspanak yemeği bol soğanlı yumurtalı yapıyorum. Bir de 2 adet yufkamla hemen tepsi bir böreği yapıyorum. Şimdi sosunu dökme aşamasındaydım. Videomun süresi dolduğu için sonlandı. Hemen devam ediyorum. Sosumuzu döküyoruz. Sosumuzun püf noktası nişasta, un, çok az yumurta, kabartma tozu ya da yoksa karbonat, tuz, süt ve yoğurt. Hemen üzerine güzelce dağıtıyorum. Da güzelce dağıttıktan sonra dilimleyeceğim. Anneanne usulü böreğimi şöyle güzelce dilimledikten sonra, ben daha önce dilimlemiyordum. İlk defa dilimledim. Güzel sosun püf noktasına hatırın. Şöyle şimdi fırına gidiyor. Ve fırına sürdükten sonra kalan ıspanak yemeğimin yumurtasını kırıp devam ediyorum. Çok lezzetli, bol ıspanaklı, soğanlı, baharatlı, tam karabiber, kırmızı toz biber baharatlarıyla nefis tepside el açması lezzetinde ıspanaklı börek. Tepsi böreği yapmak için Evde Yemek kanalına gelip abone olup videoyu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum yapman yeterli. Hemen sevgili takipçilerim, son anda sarımsağımı doğrayıp ekledim. Sarımsağımı soyup kenarda unutmuşum. Son anda ekledim. Bu yemeğe bol soğanlı, sarımsaklı, üzerine yumurta kırıp güzel bir kavurma oturtma lezzetinde yapıyorum. Hemen fırında da tepsi böreğim, ıspanaklı tepsi böreğim oluyor. Bir tur karıştırıp yumurtasını ekleyeceğim. Evet sevgili takipçilerim, sarımsağım da güzelce içinde pişip kavrulduktan sonra yumurtalarımı kıracağım. Ama ondan öncesinde tepsi böreğimi göstereyim fırının içinden.
Böreğimiz güzelce pişiyor.
Yumurtaları kırma zamanı. Bu renkli güzel görüntüyü sen de benimle yaşamak için hemen Evde Yemek kanalına gelip abone olup beğeni ve yorum yapabilirsin. Bir tarifte iki tarif, bir videoda iki tarifi yakala. Güzelce yumurtalarımızı da kırdım. Bu rengin güzelliği, yeşilin büyüsü, sarının muhteşemi. Evet, nefis yemeğimiz. Üzeri yumurtalı, kırmızı toz biberli, kavrulmuş ıspanaklı, oturtma yumurtalı oldu. Bir yandan çayımı demliyorum böreğimizin yanına. El açması lezzetinde nefis tepsi böreğim. Bu lezzetli böreği siz de benim gibi anneanne usulü sosunu döktükten sonra doğra.